Merhaba, ben yine çok basit bir hırka tarifiyle geldim. İpim 550 metre, ince iplerden 3,5 numaralı tığla örüyorum. 91 tane zincir atacağız. Ben 50 kiloyum ve 36 beden giyiyorum. 91 tane zincirimi atıyorum. 91. zincirimi tutuyorum ve trabzan yapabilmek için buna 3 tane daha zincir ekleyeceğim. İpimi tığıma doluyorum. 91. zincirimin içerisine batıp ikili trabzan yapıyorum. Şöyle bir sıkıştıralım. Şimdi tekrardan bir zincir atıyorum. İpimi tekrar tığıma doluyorum. Kutu kutu bir model. O yüzden bir tane boşluk atlıyorum. Bir sonraki zincirime batıp ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde kutu olacak. Bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir boşluk atlıyorum. İkincisine batıp tekrardan ikili trabzan yapıyorum. Modelimiz böyle. Bir zincir, bir boşluk atlıyoruz. Bu şekilde ikili trabzanımızı yapıyoruz. Sıranın sonuna kadar böyle devam edeceğim. Bakın. İlk baştakini de sayıyoruz bu arada. Sıramın sonuna doğru geliyorum. Son zincirime de batıyorum. İkili trabzanımı yapıp ilk sıramı bitiriyorum. Bakın bu şekilde kutu kutu bir model. Gördüğünüz gibi. Üst sıraya çıkmak için hemen 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum ve hemen bir sonraki trabzanın tepesine batıyorum. İki trabzanımı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Kutuları devam ettiriyoruz. Bir sonraki trabzanın tepesine batıyorum. İki trabzanımı yapıyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Sıramın sonuna geldim yine. Hemen bir alttaki üçlü dönmüştüm. Hemen oraya üçüncü zincirimi batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Ve üst sıraya geçeceğim şimdi. Bakın trabzanlarımın üstlerine yaptığım için bir kutularım eşit oluyor. 3 tane zincir çekiyorum. Ve aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Boyunu ne kadar uzun istiyorsanız kendinize göre ayarlayabilirsiniz.
Bakın ne kadar basit. Yine son taraftayım. Üçüncü zincirime hemen batıyorum. İkili trabzanımı yaptım. Bir üst sıraya geçiyorum. Bakın 3 tane oldu bile. Bu şekilde hemen ölçüyorum. 40 santime 40 santim. 40 santim. Ben 42 sıra ördüm bunu. Bana yeterli geldi. Şimdi omuz oyuntularını vereceğiz. Bakın ben boynumu ölçtüm ve ne kadar ayarlayabileceğimi hesapladım. Baştan sayıyorum. Ve ben 12. trabzanıma bir işaret bırakıyorum. Bu benim için omzuma yeterli. Omzumun başından boynuma kadar. Hemen buradan da hesaplıyorum. Yeterli oldu. Gördüğünüz gibi. İşaretlemelerimi yaptım. Şimdi buradan işaretlediğim yere kadar aynı işlemi devam ettiriyorum. İşaretlediğim yere geldiğim zaman hemen son trabzanımı yapıyorum. Bakın devam ettirmeyip hemen bir üst sıraya çıkıyorum. Aslında biz şu an arkadan öne doğru geçmiş oluyoruz. Yani dikişsiz bir şekilde önü yapıyoruz. Son trabzanıma tekrar geldim bir üst sırada. Çıktım. Bakın 3. sıramdayım. Bir tane daha zincir çekiyorum. Aynı trabzana tekrar batıyorum. Ve şimdi öne doğru yaptığımız için o V yakayı vereceğiz. V kısmını birazdan bütün ölçülerini yazacağım size. Kaç sıra ne kadara kadar arttırmanız gerektiğini. İkinci sıramda 11 kutucuğum vardı. Üçüncü sıramda bir tane arttırdığım için, bir tane fazla trabzan yaptığım için 12 tane kutucuğum var. Bu kutucuklar artarak ilerleyecek. Omuz kısmını düz bırakıyoruz, arttırma yapmıyoruz. Boyundan V yaka kadar gelecek kısma da birer arttırma yaparak ilerliyoruz. Bakın hemen arttırma yaptığımın tepesine batıyorum. Tekrardan bir zincir daha çekip bir sonraki trabzanıma batıyorum. Her seferinde böyle V şeklinde ilerleyecek. Burada size gösteriyorum. Bakın 5. sıradan 18. sıraya kadar arttırarak gidiyoruz. 18, 23. sıra arttırma yapmadan düz öreceğiz. 23. sırada birleştireceğiz. Şimdi orada buluşalım. Burada kaçar kutu olacağını size yazdım. Ona göre arttırmalarınızı yapabilirsiniz. Şimdi bu V yakı kısmını ben yaptım. Ben sayıyoruz. 18 sıra arttırdım. Koyduğum zaman bakın 18'in üstünde de 5 sıra arttırmadan dümdüz ördüm.
Beşinci. Evet, şimdi aşağıdan da arka tarafından da hesapladım tam nereye denk geldiğimi. 23. sıramı şöyle ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yandan tuttuğum zaman gördüğünüz gibi bakın ipimi tığıma doladım. Hemen o köşedeki trabzanı zaten biz yaptık şu anda. Bir sonraki trabzana, arka kısmı bir sonraki trabzana batıp ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim. İpimi tığıma doladım. Bir sonraki trabzanıma geçiyorum. Örmeye devam ediyorum. Sıranın sonuna geldiğimde üst tarafa geçiyorum. Üst tarafı da tekrardan omuz kısmına doğru örüyorum. Bakın ördüm. Şimdi birleştirmeye geldik. Tekrardan bir sonraki trabzanımdan arka taraftakinden batıyorum. Öndekinin ilmeğini alıp iyicene sıkıyorum. Ve bir sonrakine batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Aslında biz burada koltuk altı kısmından aşağı belimize kadar olan kısmı birleştiriyoruz. 3 zincir çektim ve trabzanları örmeye devam ediyorum. Birleştirmesi çok kolay aslında. Bir sonraki trabzanımızı da yaptık. Bir zincir çekiyoruz ve devam ediyoruz. Birleştirmemi yaptım. Aşağıya kadar aynı işlemi yaptım. Şimdi diğer tarafı da hemen yapıyorum. Evet, geldim. Bakın bu şekilde gördüğünüz gibi koltuk altı kısmı nasıl birleşti arka ile önü. İsterseniz bu aşamada kol kısmı da ekleyebilirsiniz. Ben önce yelek olarak düşündüm. Daha sonra kol kısmını da ekledim. Onu da göstereceğim. Bakın 40'a 40 oldu boyu. Benim için dediğim gibi yeterli. Çok uzun yapmıyorum. Biraz daha crop gibi yapıyorum. Siz dediğim gibi istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Şimdi siyah ipimizi aldık ve kenarlarını süsleme yapacağız. Örgümüzün arkasını çevirdik. Tam orta kısmından hemen şöyle bir sık iğnemizi yaptık. Şöyle iplerimizi de araya gizleyelim. Boşluğa iki tane, bir sonraki boşluğa iki tane sık iğne yapıyoruz. Yani toplamda iki boşluğa 4 sık iğne. Üçüncü boşluğa geldiğimizde bir sık iğne yapıyorum. Bakın 3 tane zincir çekiyorum. Daha sonra bu çektiğim zincirlerin en altındaki sık iğnemin üstte gözüken iki tane kısmına batıyorum. Onları çekiyorum. İlkini geçiriyorum. İkincisini geçiriyorum. İki adımda yapıyorum bunu. Sonra bir sonraki boşluğuma hemen bir sık iğnemi yapıp şöyle bir sıkıştırıp o şekilde oraya veriyorum. Devam ediyorum. Bir boşluğa iki tane, İkinci boşluğa 2 tane sık iğne. Üçüncü boşluğa geldiğimizde 2 tane yaptık. Üçüncüyü yapıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. 3 zincir çekip sık iğnenin öndeki kısımlarına batıyorum ve iki seferde çekiyorum. Arkadan da ipimizi çekelim. İpleri şöyle saklayarak. Evet, gördüğünüz gibi arkadan öne doğru, sonra yukarıya yaka kısmından tekrar arkaya doğru tam ördüğüm zaman eşit bir şekilde oluyor. Şimdi burada kollarını birleştirmek isterseniz hemen kolun orta kısmını açıyoruz. İster dediğim gibi siyah tekrardan şerit yapın. İsterseniz tam orta yerinden 3 tane zincir çıkarak tekrar aynı kareleri yapabilirsiniz. Ben yaptım geldim. Bakın tam orta yerinden ipimi batırdım. Ondan sonra 3 tane zincir çıkarak tekrardan ördüm. Benim için 7 sıra kol boyuna yeterli oldu. Çok kısa kollu olsun istemedim. Çok kolsuz da olsun istemedim. Yarıda oldu. Şimdi önündeki süsleme iplerini göstereceğim. <laughs> Çok tatlı duruyor. Bunların içinde 48 tane zincir çektim. Bir tane daha zincir çektim. 49 yaptım. Şimdi hemen onu da gösteriyorum nasıl yaptığımı. Bakın. İpimi aldım. Zincirlerimi çekmeye başlıyorum. Evet. Dediğim gibi kendi bedeninize göre ayarlayabilirsiniz. Bu yapacağımız fiyonk ipini istediğiniz uzunlukta ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi 48 artı bir tane daha çektim. Sayayım tam olsun. Bir önceki zincirime batıyorum. 1, bakın 2 yaptım. Üçüncüsünü yapıyorum. Her zincire birer kere batıyorum ve üçüncüsüne 3 tane zincir çekip aşağıda süsleme yaptığımız gibi aynı işlemi de burada yapıyoruz. İki seferde çekiyoruz. Bedende nasıl yapmıştık? Her boşluğa 2 tane batıp üçüncüsüne 3 sık iğne yapıp 3 tane zincir çekmiştik. Burada ne yapıyoruz? Her boşluğa birer tane batıyoruz. Üçüncüsüne sık iğne yapıp 3 tane zincir atıp devam ediyoruz.
Bu uzunluk için 48 artı 1 zincir bana yeterli geldi. İki seferde çıkıyorum. Şöyle sık sık yaparsanız kenardaki süsler daha güzel gözükür. Bakın. Hemen bunu da birleştirmesini gösteriyorum. Ben tam birleşecekleri noktaya işlemiştim. Hemen karşılığını buluyorum. Oradaki yuvarlak yaptığım tepenin başına batıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Hemen yanına da bir tane batıyorum. İlmek kaydırma yapıp gelmedi bir daha. Bir tane kilit zincirini yapıyoruz. Tamamdır. Bakın eşitledik. İplerini kesmeyi, gizlemeyi unutmayın bu arada. Fiyonk konusunda çok başarısızım. Asla güzel fiyonk yapamıyorum. Ama genel olarak böyle bir hırka oluyor. İpleri de gizleyelim. Gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yaparsanız da bana mutlaka yorumda yazın. Hoşça kalın.